Geçtiğimiz yıllarda başlatılan Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin üstlendiği Ulusal Staj Programı bu yılda devam ediyor. Gençlerin fırsat eşitliği çerçevesinde ve liyakat esaslarına uygun olarak kamu kurumları ve özel sektör kuruluşlarınca sunulan staj olanaklarından faydalanmasını sağlamak adına bu program başlatıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son olarak yaptığı açıklamada Ulusal Staj Programı'ndaki ücretlerin asgari ücret seviyesine çıkarılacağını duyurmuştu. Ücret düzenlemesinin de etkisiyle birlikte staj programına başvuruların artacağı öngörülüyor. Bu videoda Ulusal Staj Programı'na nasıl başvuru yapabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Staj programına kariyerkapısı.cibiko.gov.tr adresinden ulaşabiliyoruz. Buradan giriş yaptığımızda staj programı nedir, kimler başvuru yapabilir, nasıl başvururum gibi birçok bilgiyi göreceksiniz. Zaten ana ekranda direkt giriş seçeneği de var. Böyle sayfanın aşağısına doğru indiğinizde kimlerin başvurabileceği vesaire ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Buradan eğer başvuru yapabilecek kısımdaysanız nasıl başvurursun kısmına geliyoruz. Öncelikle sisteme giriş yapabilmek için E-Devlet üzerinden giriş yapacağız. E-Devlet'teki aşamaları tamamlayıp başvuru formunu dolduracağız ve firmaların veya kamu kurumlarının bizi aramasını, çağırmasını bekleyeceğiz. Giriş sekmesine tıkladığımızda karşımıza işveren, üniversite kariyer merkezleri ve öğrenci kısmı geliyor. Burada öğrenci olduğunuzu varsayarak devam ediyorum ben sisteme. Öğrenci sekmesine tıkladığımızda E-Devlet'le giriş seçeneği gelecek. Buradan E-Devlet'le giriş seçeneğini yaptığımızda da yapmak istediğimizde de bize rıza metni geliyor. Kişisel verilerin korunması kanunu birçok yerde olduğu gibi burada da karşımıza çıkıyor. Bunlara onay veriyoruz. Kaydet ve ilerle dediğimizde staj programı profilimize ulaşacağız. Buradan staj başvurusu veya direkt zaten ekranda da var. Başvuru yapmak için tıklayın seçeneği görünüyor. Buradan tıkladığımızda karşımıza başvuruların başladığı ile alakalı duyuru metni gelecek. Duyuru metninden aşağı doğru indiğimizde yine kriterler, başvuru aşamaları vesaire de burada yazıyor. Dikkatli bir şekilde okuyup aşamaları geçmeniz gerekiyor. Alt kısımda da staj programı başvuru kısmı var. Başvuru yap diyoruz buradan. Başvuru yap dedikten sonra karşımıza Ulusal Staj Programı 2023'ün ilan başvurusu kısmı geliyor. Burada iki önemli aşama var. Birinci aşama E-Devlet üzerinden bilgilerimizin doldurulması. İkinci aşamada başvuru formu ile başvurunun tamamlanması. Birinci aşamaya giriyoruz öncelikle. Birinci aşamada bizi zaten E-Devlet'e yönlendiriyor. TC kimlik numaramız ve şifremizle giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağ tarafta bulunan yeni başvuru sekmesine tıklıyoruz. Yeni başvuru kısmından da Ulusal Staj Programı 2023 ilan türünü göreceğiz. Buradan son başvuru tarihinin 18 Ocak 2023 olduğunu hatırlatmak isterim. Sağ kısımdan başvur diyoruz. Yine birçok ilanda olduğu gibi bilgilendirme kısmı var. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum diyoruz. Ardından devam et seçeneğiyle sonraki aşamaya bu ilana ait başvurabileceğiniz alt pozisyon diyor. O da Ulusal Staj Programı'nı seçiyoruz. Yine devam et diyoruz. Yine bilgilendirme kısmı geliyor karşımıza. Yukarıdaki bilgilendirmeleri okudum ve kabul ediyorum diyerek kaydet ve ilerle dedikten sonra kimlik bilgilerimizin olduğu yer geliyor. Kimlik bilgilerimiz zaten otomatik olarak geliyor. Burada bizden istenen, ben sonraki aşamaları geçemeyeceğim. Yani gösteremeyeceğim ama burada iletişim bilgileri, lise mezuniyet bilgileri, üniversiteye giriş sınavları vesaire, yani üniversiteye yerleştirme bilgileri, öğrenci bilgileriniz hepsini sırasıyla geçiyoruz. Zaten bunlar YÖK üzerinden, ÖSYM üzerinden elde ediliyor bu bilgiler. Daha sonra ön izleme kısmına geleceğiz. En alt olan, yani 12. sekme ön izleme kısmı. Bu aşamaları hepsini tek tek geçtiğimizde en son ön izlemeyi görüyoruz ve kaydet dediğimizde ikinci aşamaya geçebileceğiz. Birinci aşamayı tamamladıktan sonra ikinci aşamayı da sözlü olarak anlatarak videomu bitireyim. Bu kısımda da staj programıyla alakalı, yani size sorulan soruları doğru bir şekilde cevaplayıp, yani herhangi bir yanlış beyan vesaire vermeyin. Doğru bir şekilde cevaplayıp başvuruyu tamamlayacağız ve kamu kurum ve kuruluşlarının veya özel sektör işyerlerinin sizi arayıp iletişime geçmesini bekleyeceğiz. Başka herhangi bir yapacağımız bir şey yok. Sizin profilinize zaten ulaşacaklar. Oradan bakıp size dönüş yapacaklar. Staj programı ile alakalı anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.